Milli Eğitim Bakanlığı Aile Okulu projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında ailelere sosyal beceri, aile içi iletişim, çevre ve ilk yardım gibi farklı konularda eğitimler veriliyor. Ülke genelinde başarıyla yürütülen projeye İçişleri Bakanlığı'nın destekleriyle seksen bir ilin muhtarları da dahil edildi. Isparta'da da yürütülen projede Isparta Halk Eğitim Merkezi'nde muhtarlara eğitim verildi. Muhtarlar aldıkları eğitimin amaçlarını şu şekilde anlattılar.
İçişleri Bakanlığımız ve e, Milli Eğitim Bakanlığımızın yapmış olduğu protokolle e, Muhtar Okulu protokolüyle Muhtar Okulu e, programlarına başladık. Merkezimizde, Isparta'mızda Halk Eğitim Merkezi'nde e, bugün e, eğitimler başladı. E, yetmiş tane muhtarımız merkez ve e, köy muhtarları olarak, merkeze bağlı köy muhtarları olarak yetmiş tane muhtarımız bu programa katıldık. E, şu anda derslerimiz devam ediyor. Buradaki amaç, muhtarlar biliyorsunuz toplumda e, ailelere en çok ulaşabilen kişiler, en çabuk ulaşabilen kişiler. Muhtarlarımız bu kurslarda ilk yardım, trafik ve çevre bilinci konusunda eğitim alıyorlar. Bu eğitimlerin amacıyla da, almalarının amacıyla da e, vatandaşlarımızın sıkıntılarına bir an önce bu konularda yardımcı olabilmek, bu konularda eğitimleri onlara aksattırabilmek, e, problemlerini çözümüne ulaştırabilmek için. Dolayısıyla bütün muhtarlarımız katılıyorlar. Katılımlarından dolayı da teşekkür ediyorum.
İçişleri Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığımızın protokolü kapsamında muhtarlarımıza aile okulu açıldı. Bu aile okulu ile de biz e, muhtarlar olarak bir toplumun rol modeli olduğumuz için toplumun bütün kesimlerine ulaşılması sağlanıyor. Tabii bir sıkıntısı olan ne yapıyor? Geliyor muhtarın kapısını çalıyor. E, bu vesileyle biz de onlara daha verimli bir e, yardımda bulunabilmek için, daha bilinçli yardımda bulunabilmek için e, bu programlara yetmiş muhtar olarak katılım sağladık. Bu proje kapsamında muhtarlarımızın alacağı kurslar e, eğitim olarak e, ilk yardım, çevre bilinci, trafik, aile okulu olarak e, ayrılmaktadır. Mümkün olduğunca bütün muhtarlar da hepsine katılım sağlamaktadır. Tabii hepsi ayrı ayrı kolda, ayrı ayrı verim kaydetmektedir. Tabii biz de toplumdaki vatandaşlarımıza bunları bir bir ulaştırmaya çalışacağız inşallah.
İçişleri Bakanlığı ile yapılan protokolle eğitimlere muhtarların da dahil edildiğini belirten Halk Eğitim Merkezi Müdürü Uygun, muhtarlarımız vasıtasıyla daha fazla ailemize ulaşacağız dedi.
Milli Eğitim Bakanlığımız Aile Okulu projesine katılan velilerin sayısını arttırabilmek amacıyla İçişleri Bakanlığı'na bir protokol imzaladı. Bu protokol çerçevesinde merkezimize bağlı yetmiş muhtarımız, hem merkezimizde görevli hem de köylerimizde görevli yetmiş muhtarımızın da eğitimlerine başladık bu kapsamda.
Bu projeyle muhtarlarımıza ilk yardım, çevre bilinci, trafik öğreniyorum ve aile okulu konularında kursları alacağız. Bu kurslara muhtarlarımızı almamızın sebeplerinden bir tanesi de muhtarlarımız aracılığıyla mahallemizdeki vatandaşlarımıza ulaşmayı amaçlıyoruz. Şu anda ilk kursumuz olan aile okulu, muhtar için, muhtarlar için aile okulu kursumuza başlamış bulunmaktayız. Şubat ve Mart ayı içerisinde tekrar muhtarlarımızı Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze davet ederek ilk yardım, çevre bilinci ve trafik öğreniyorum kurslarını onları da tamamladıktan sonra eğitimimiz bitmiş olacak. Bu proje kapsamında kurslarımıza katılan tüm muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz.